Terörist başının DEM heyetiyle kamuoyunun gündemine sunduğu o 7 maddelik bir sözde açıklamadan bahsetmek isterim. Şimdi orada bir yeni paradigma ifadesi kullanılıyor. İşte bu Sayın Erdoğan'ın ve Sayın Bahçeli'nin güç verdiği yeni paradigma diyor. Güç verdiği. Şimdi bu ifadeleri eleştirme durumundayım. Biz PKK terör örgütünün paradigmasının ne olduğunu biliyoruz. KCK, Parçalı Kürdistan çatı terörist örgütünün 4 ülkede sözde federasyon kurması, sonra da Büyük Kürdistan yaratılması. Oradaki maksat ve niyetinin bu kadar açık olduğu daha önceki uygulamalarından dolayı bellidir. Terörist başı bu ismini tam süreç demiyorlar da hani yeni paradigmayla başlayan beklentideyim ben de. Eli kanlı terör örgütüne madem silah bırakma yönünde çağrı yapacaktı, niçin yani DEM heyeti vasıtasıyla yapmadı da <laughs> adres olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni gösterdi? Bir de o ifadede Kürt-Türk kardeşliğinden bahsediyor. 15 Ağustos 1984 tarihinden itibaren silahlı terörist eylemlerde bulunan terör örgütü bugüne kadar 14.902 vatandaşımızı şehit etmiştir. Bunlar Türk Silahlı Kuvvetleri, personelimiz, emniyet, sivil vatandaşlarımız ve bölge halkı vardır. Ayrıca bizzat kendileri gibi düşünmeyen Kürt kardeşlerimizi de katletmişlerdir. Yani PKK terör örgütü sözde hakkını savunduğu bizzat Kürt kardeşlerimizi de katletmiştir terör örgütü. Şimdi ben lafı çok eğip bükmeden şunu söyleyeyim. Emperyalist güçler sözde Kürt sorunu dedikleri ki bu PKK'nın silahlı terörist eylem sorunudur. Bu sorunu Irak ve Suriye coğrafyasındaki gelişmelerin benzeri şekilde Türkiye'de çözmek istemektedirler. Şu anda Suriye coğrafyası Fırat'ın doğusunda Suriye Demokratik Güçleri isimli terörist yapı Amerika'nın kontrolünde. Golan Tepeleri bölgesinde İsrail işgal bölgeleri altında tutuluyor. İsrail efendim Türkiye'ye doğru güneyden kuzeye Golan Tepeleri, Şam'ın batısı Humus, Hama, Halep tarafeyninden Türkiye ile komşu olma durumunda. Bu her an olabilir. Fırat'ın doğusundakiler bu HTŞ yönetimi ile madem görüşüyorlar ki görüşüyorlar, bunlar Silahlarını bırakarak ya da bir kolordu adı altında Suriye Savunma Bakanlığı'na entegre olacaklarsa Abdullah Öcalan'ın bunlara silah bırakın çağrısı yapmasına niye ihtiyaç duyulmuştur? Abdullah Öcalan terörist başıdır, bebek katilidir, hükümlüdür. İnfaz yasamız gereğince de, terörle mücadele yasamız gereğince de İmralı'da sonuna kadar infazının yapılması, ölene kadar da infazının yapılması gereken bir hükümlüdür. Şu anda Abdullah Öcalan'ın çağrı yaparak terör örgütünün silah bırakacağını beklemek bana göre beyhude bir çabadır. Terör örgütü daha önce sözde 7 kez ateşkes, bir de 2009 yılında başlayıp 2015 yılında biten bir şu andaki iktidar tarafından uygulamaya konulan demokratik çözüm süreci var. Onun neticesinde şehirler teröristlerle doldu. Efendim burada barikatlar oluşturuldu. Hendek operasyonları yapıldı. 2016 Ağustos'undan itibaren başlayan Suriye'nin kuzeyine yönelik Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı Harekatı ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin Irak'ın kuzeyinde icra ettiği Pençe, Pençe Kilit serisi operasyonlarla terör örgütün beli kırıldı. Şu anda terör zaten sıfırlanmış durumda. Terörist başından niye, niçin, ne gerekçeyle medet umuluyor? Bunu anlamış değilim. Terörle müzakere edilmez, mücadele edilir.